Ben Neşe Tabak Gaş. Prizren Emin Durak İlköğretim Okulu'nda sınıf öğretmeniyim. Bugünkü dersimiz Türkçe. Dersimizin konusu yazılı anlatım. Konumuz televizyonda izlenenleri yazalım. Türkçe 5 kitabında 194. sayfada. Çocuklar, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde 23 Nisan'ı kutladık. Üstelik bu sefer kutladığımız 23 Nisan diğerlerine göre farklıydı. Bu sefer 23 Nisan'ı evlerimizde kutladık. Ama tıpkı sınıflarımızda, okullarımızda, bahçelerimizde olduğu gibi coşkuyla, sevinçle, büyük bir mutlulukla kutladık. Bugünkü dersimizde de 23 Nisan ile ilgili yazılı bir anlatım konumuz var. Bakalım yazılı anlatım için bizlerden neler istenmiş. 23 Nisan ile ilgili televizyonda izlediğiniz törenleri yazılı olarak anlatınız. Olayları, gördüklerinizi, duyduklarınızı kendi sözlerinizle anlatınız. Yazınız kısa ve öz olsun. Düzgün tümcelerle anlatmaya çalışın. Noktalama işaretlerini uygun yerlerde kullanınız. Yazınızı yazdıktan sonra dikkatlice okuyunuz. Yanlışlarınız varsa düzeltiniz. Güzel yazı kullanınız. Çocuklar, gördüğünüz gibi 194. sayfada bizlerden 23 Nisan için televizyonda izlediklerinizi defterlerinize anlatmanız isteniyor. Biz bu yıl ister televizyonlarda ister diğer sosyal medyadan çok sayıda gösteriler izledik. Siz bütün çocuklar evlerinizde gösteriler hazırladınız. Onları yayınladınız. Herkes gördü, izledi. Bizler evlerimizde sanki sınıflardaymışçasına 23 Nisan'ı coşkuyla yaşadık. Bu yaşadıklarınızı, bu gördüklerinizi defterlerinize anlatmanızı istiyoruz. Bu noktalara dikkat ederek güzel bir yazıyla bu konuyu defterinize yazın. Sonra da öğretmenlerinize gönderin. Görüşmek üzere çocuklar.